Eskimiş bir konsolun çatlak aynasında durmadan, Bir buluttur mehtabı inatla kovalayan. Bir hüznü yansıtan alnının ortasında, Yüzün müdür acaba yolumu dolaştıran? Acının bu solgun haritasında kendime yeni duraklar bulduğum. Ulaştığım ıssız dağ doruklarında, Yüzün müdür hep sorular sorduğum, Bakışının titrek aydınlığında. Aslında ne bulunur bir gezginin yanında, kendi yüzünden başka? Hüzünle bileyen direncini, bir suyun ürpermiş aynasında, apansız göz göze geldiğim, ayakları ayaklarıma bitişik. Kımıltısız bir gövdeyle rüzgarın sildiği, bir bulut, bir kaybettiğim, yani bir gezginin hep gittiği, senin yüzün, benim yüzüm değil mi?